Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün gözü kapalı avatar yapacağız. O zaman like atıp abone olduysanız geçelim. Bir dakika Sedef'e söyleyeyim. Neyse gözü inşallah anlamıştır. Şimdi aa, durun bir şey unuttuk. Şimdi gözümü kapadım. Oldu mu? Ya burada bu videoyu için çektim çünkü hiçbir zaman ses, sesi kaydetmemiş. Saç seçtim mi? Bu çıktı. Tamam, güzel saç. Bu yüz çıktı. Da biraz kötü oluyor. Arkadaşlar bir dakika. Ya bakın asla gözü kapalı avatar yapmayın. Tercih etmiyorum çünkü çok kötü oluyor. Basıyor muyum? Bakayım. Basmışım. Bastım mı? Basmışım. Bastım mı? Bakayım. Basmışım. Bastım mı bu arada ben? Aa, ayakkabı çok iyi çıkmış. Basmışım. Gözlük seçelim mi? Seçelim. Ya da seçmeyelim. Kafasında şey var ya. Bu ne? Çok kötü oldu. Asla gözü kapalı yapmayın ve bu ne? Neyse. Bir dakika. Sedef şey yazıyor. Bir dakika arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. Şimdi bu çok kötü oldu yalnız. Bir dakika. Sedef geliyormuş arkadaşlar. Neyse. Öbür avatara geçelim. Ee, kapadım gözümü. Bu ne? Çok kötü çıktı. Son iki avatarla videoyu bitiririm. Ya bu ne ya arkadaşlar? Çok kötü çıkıyor. Kapadım gözümü. Çıktı mı? Ya ben flamli bile değilim. Bu ne alaka? Kapadım gözümü. Oha, ne kadar çirkin oluyor. Aha, bu çok kötü canım benim. Kapadım gözümü. Oldu mu? Bakayım. Ya bu ne ya? En azından ışığı güzel bu arada. Kapadım.
Ya niye hep bende olmayan şeyler çıkıyor? Neyse kapadım. Çıktı mı? Bu ne? Neyse biraz havalı. Kapadım. Oldu mu? Gene bu ayakkabı çıktı. Bu ayakkabı mükemmel. Kapadım. Bu ne ya? Uzaylı mıyız biz? Neyse. Oyunda onun arkadaşlar. Hı. Ya bu çıktı. Seçtim mi? Bakayım. Aa, bu ne ya? Yüz elmaslılığım. Sizin için buna kıydım. <gasps> bin dokuz yüz doksan dokuz elmasım var. Bir dakika. Şunun fotoğrafını çekeceğim de elmasın. <laughs> Sedef gördü. Neyse öbür avatarımıza geçelim. Son bir tane daha. Yok bir mi? Biz şu ana kadar iki tane yaptık. O zaman bir tane daha yaparız. Bundan sonra videomuzu bitiririz. <clears throat> Bu ne? Ya çok çirkin çıkıyor. Gözü kapalı ya, sakın yapmayın. Oldu mu? Bir bakayım. Olmuş da avatarım bana yere sallıyor. Neyse. Oldu mu? Aa, bu ne canım benim. Çok çirkin oluyoruz. Kapadım gözümü. Allah Allah. Çıktı mı? Oldu mu yani? Olmuş da bu ne? Neyse. Ay sonunda bir Volt şeyi çıktı ya. Ben Volt'luyum. Neyse basalım basalım basalım. Niye Glitch eldiveni çıktı? Kapadım gözümü. Oldu mu? Bakayım. Olmamış. Bir dakika. Oldu mu? Olmuş. Oldu mu? Bakayım. Olmuş. Oldu mu orada? Bakayım. O. Aa, sakız çıkmış. Sakız çıkmış.
Artık arkadaşlar mecbur gözlük almayacağım çünkü benim artık elmasımı harcamak istemiyorum. dört bin dört yüz vardı. Niye hepsini harcadım? Ama kıyafet almak için. <laughs> Sedef de yapmış. Çok iyi olmuş. Gözü kapalı yapmış. Aynı anda güldük arkadaşlar. Neyse öbürüne geçelim. Kapadım gözümü. Oldu mu? Abo, arkadaşlar yüzü çok iyi. Oo. Benim yüzüm iyi olduğunu görünce yipi. Neyse kapadım gözümü. Oldu mu? Oldu işte çıktı. Basıyorum şu an ben. Oldu mu? Arkadaşlar mükemmel. Kapadım. Oldu mu bu arada? Arkadaşlar iyi gidiyoruz yüz falan olarak ama şey kötü çıktı üst. Oldu mu? Saç da mük valla. Ay doğru alt üst saçmıştık alt. Bakın şu surat ve tik en iyisi.
Allah.
Allah.
O neydi?
Kapı.
Hangi kapı?
Şu kapı.
Hangisi?
Şu Allah kahretsin ne kadar kötü.
Hangi kapı?
Şu var ya. Mutfak kapısı. Rüzgardan oldu. Neyse. Avatar. Arkadaşlar kapadım. Bu ne ya? Arkadaşlar.
Annem nerede?
Arkadaşlar neyse ya. Gözlük. Kapadım gözü. Arkadaşlar altına artık bir şey alamam çünkü elmasımı harca diyor. O zaman benim altınım çok az olduğu için. Oldu mu? Bakayım. Oh, yaşasın gene sakız çıkmış. Aa, Sedef gitmiş. Yo benim evimde. Ha oyundan çıkmış. Neyse. Neyse bugünkü videom bu kadardı. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.